Steam ücretsiz oyunlar nasıl alınır? Bunlar aslında çok basit şeyler. Steam'de hiç azımsanamayacak kadar ücretsiz ve güzel oyunlar var. Evet, sol üst köşede mağaza kısmı var. Mağaza kısmına görüyorsunuz, şu anda tıklıyoruz. Hemen yukarıda görüyorsunuz kategoriler kısmı var. Kategoriler kısmının üstüne geldikten sonra köşede hemen özel kısımlar bölümünün yukarısında oynaması ücretsiz diye bir sekme var. O tarafa tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şimdi bir bölüm açılıyor, karşımıza çıkıyor. Burada çok büyük bir kütüphane var aslında. Tamamen ücretsiz, tamamen ücretsiz kütüphane var. Herhangi bir oyunun içerisine tıklıyorsunuz. İçerisine girdiğiniz zaman oyunu oyna diye bir kısım var. Oynaması ücretsiz. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oraya tıkladığınız anda ileri yapmanıza gerek yok. Yani oyunu hemen kurmanıza gerek yok. İptal kısmını aşağıdan hemen basabilirsiniz. Şimdi oyun artık kütüphanenize eklendi. Bu kadar. Tekrardan o oyunun içerisine girerseniz hemen Steam kütüphanenizde bulunuyor diye görürsünüz. Onu da söylememiz gerekiyor. İnsanlar bizden şunu isteyebiliyorlar. İndirimli oyunlar değil de işte ücretsiz. Şöyle bir kütüphanenin içerisine girin. Bir dolaşın. Gerçekten hani Steam kütüphanenizi ücretsiz, tamamen ücretsiz bir şekilde güzel oyunlarla, özellikle simülasyon tarafına da bakmanızı tavsiye ederim. Tabii simülasyon sevmeniz gerekiyor. Oyun kısmına da bakın. Bunlarla Steam kütüphanenizi ücretsiz bir şekilde doldurabileceğinizi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.